Kesinlikle sizin elinizde. Okul ne kadar kaliteli olursa olsun sen kaliteli okumak zorundasın. Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Rusya hakkında, Rusya eğitimi hakkında videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz arkadaşlar Rusya'daki en iyi üniversiteler. Benim bu arada kişisel bir görüşüm bence ve reytinglere de bakarak, eğitim seviyelerine bakarak, bulunduğu yerlere bakarak, fiyatlarına bakarak bence en iyi üniversiteler hangileri, onlardan size biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ve siz de e, önümüzdeki senelerde ya da bu sene Rusya'da okuyacaksanız, bu sene biraz geciktiniz ama önümüzdeki seneler için ya da ikinci dönem, bu sene ikinci dönem için e, okumak istiyorsanız bu maddeleri göz önünde alındırarak e, üniversiteleri seçmelerinizi öneririm arkadaşlar. Çünkü sadece eğitimle bitmiyor. Orada yaşamak, oranın yaşam kalitesi, oranın kalitesi yüksek olabilir ama harcayacağınız para. O yüzden bunları da dikkate almamız gerekiyor arkadaşlar. İsterseniz direkt videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek vermek istiyorsanız videoyu da beğenirseniz benim için çok iyi olur. Ve fikirlerinizi, herhangi görüşünüzü ağır kelimeler haricinde e, yorum olarak yazabilirsiniz diyorum ve isterseniz direkt videoya geçelim. İlk olarak arkadaşlar size söylemek istediğim şey, genellikle şöyle bir örnek veriyorum arkadaşlar. Kazan'ı Eskişehir gibi düşünebilirsiniz. Türkiye'de Eskişehir. Petersburg ve Moskova'da İstanbul. Yani arada da fark var mesela. İstanbul'da yaşamak daha zor, daha masraflı. Onu da bu şekilde söyleyebilirim. Şimdi mesela Moskova'da bir üniversite var. Mesela çok güzel. İlk olarak onunla başlayalım istiyorsanız. Mesela önüme de açtım arkadaşlar. Özellikle maddeleri sıraladım. Birincisi Moskova'nın Devlet Üniversitesi. Şato gibi bir üniversite. Zaten fotoğrafı buraya koyarım. Görmüşsünüzdür. Yani Rusya ile ilginiz varsa o üniversiteyi görmüşsünüzdür. Çünkü Rusya'da bildiğim kadarıyla birinci sırada Rusya'nın en iyi üniversitesi olarak reytinglerde yerini almış durumda. Bu da klasik e, Kazan'da olduğu gibi, işte başka üniversitelerde olduğu gibi bazı e, teknik üniversiteler hariç, bu da ilk önce arkadaşlar nasıl diyeyim, teorik olarak başlıyor. Yani ilk bir sene iki sene mesela Kazan'da ikinci sınıfta mesela pratikleri yapmaya başlıyorsunuz Kazan'da, bizim okuduğumuz okulda. Ama e, bazı üniversitelerde de mesela e, Moskova'da da o da aynı şekilde ikinci, üçüncü sınıfta mesela Moskova Devlet Üniversitesi gibi arkadaşlar ikinci, üçüncü sınıftan sonra pratik başlıyor. Nedir pratik? Staj gibi. Pratik yapmak size ne kazandırır? Staj kazandırır. İnsan tanırsınız, şirket tanırsınız. Tabii böl- okuduğunuz bölüme göre. Mesela uluslararası ilişkiler. Sürekli bu bölümden örnek veriyorum çünkü benim okuduğum okul uluslararası ilişkiler. Mesela arkadaşlar turizm okudum ben. E, staja gittim. Antalya'ya, Kıbrıs'a staja gittim. Orada gördüm, tecrübe edindim, para kazandım, çevre yaptım. Sonra okuldan sonra sizi işe çağırıyorlar. Aynı muhabbet bu bölümler için de geçerli. Mesela Moskova Devlet Üniversitesi'nde okuyorsunuz.
Siz ikinci sınıfta ya da üçüncü sınıfta, benim bildiğim kadarıyla Moskova Devleti üçüncü sınıfta teorik eğitimler, teorik eğitimler bitip pratik eğitimler başlıyor. Yapacağınız iş çalıştığınıza göre, kalitenize göre sizin iş imkanlarınız çok güzel artıyor arkadaşlar. Ya bu kesinlikle sizin elinizde. Okul ne kadar kaliteli olursa olsun sen kaliteli okumak zorundasın ki güzel bir iş yerinde, güzel bir yere başlayasın. Sen iyi eğitim alabilirsin ama iyi çalışmazsan bu da onu kapatamaz, anladınız mı? Yani iyi çalışmak da çok önemli. Mesela gittiğiniz yerlerde, mesela bizim bölümde dediğim gibi herhangi bir şirkete, devlet dairesinde çalışabiliyordun. Girip başvurabiliyordun. Mesela ben özel bir şirkette çalıştım. E, vize işleri yapan bir arkadaşımın vasıtasıyla gitmiştim. Sadece vize işlemlerini Türkçe konuşan insanlarla ilgileniyordum. Yani orada mesela insan tanıdım. Belki bundan sonra orada çalışacağım. Yani örnek veriyorum. Bunu size anlamanız için söylüyorum. Örnek veriyorum. Ama şimdi Moskova Devlet Üniversitesi'ni biliyorsunuz. İşte şato gibi bir üniversite. Çok güzel bir üniversite. Moskova'da bulunuyor. Moskova başkent. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani burada e, fiyatlar çok fazla. Bizim bölüm, yanlış hatırlamıyorsam yine e, yorumlarda düzeltebilirsiniz biliyorsanız. Yani yorumlarda düzeltebilirsiniz. Ama benim bildiğim beş yüz bin altı yüz bin ruble. En son öyleydi. Şu an yedi yüz binde olmuş olabilir. Onu da duymuştum geçenlerde. Yani yedi yüz bin ruble sadece bölüme veriyorsunuz. Yani çok uçuk rakamlar. Ve zaten bir de Moskova'da yaşam. Yani Petersburg Moskova neredeyse aynı yaşam olarak. Bunu da göz önünde bulundurup gidin o şehirlere arkadaşlar. Çünkü aylık sizin sadece kendinize harcayacağınız para on beş bin yirmi bin T L olacak. Yani inanılmaz rakamlar, on beş bin T L. Benim için inanılmaz rakamlar. Ee, ben şahsen ilk önce hazırlığa geleceksem küçük bir şehre giderim. Rusça öğrenirim. Neyi nereden alacağımı, ucuz nasıl yapabileceğimi, kendime güvenimi arttırırım. Ondan sonra başka bir şehre giderim. Bence böyle. Ama tabii ki de sizin tercihiniz daha farklı olacaktır. Ailevi durumunuz, e, maddi durumunuza göre değişecektir bu arkadaşlar. Ama bence ilk olarak ilk tecrübe için küçük şehirlere gitmek bence daha iyi ki zaten küçük şehirlerde de inanılmaz başarılı, inanılmaz kaliteli ve denkliği olan üniversiteler var Rusya'da arkadaşlar. Bu üniversiteden örnek verdik. Bu üniversitede arkadaşlar yani e, sizin için müthiş, iş hayatınızda müthiş donanımlı olursunuz. İleriki hayatınızda Türkiye'ye geleceksiniz mesela. Adam yani şeye mi bakar? Manisa'da ya da küçümsemiyorum şu an. Manisa'da işte hadi İstanbul'da olsun. İstanbul'da, Manisa'da, işte Ankara'da okuduğun okula mı bakar? Rusya'nın en iyisi, dünyanın da sayılı üniversitelerinden olan bir e, Moskova Devlet Üniversitesi'ne mi bakar? Tabii ki de C V'nize çok katkısı olacak. En iyi üniversite olarak tabii ki de bunu söyleyeceğiz arkadaşlar. İkinciye geçelim. Şimdi arkadaşlar fotoğrafını koyacağım. Saint Petersburg Üniversitesi var.
Saint Petersburg Üniversitesi çok güzel bir okul. Zaten böyle kaliteli okulların çoğu bin yedi yüz bin sekiz yüzlerde yapılmış. Mesela Kazan, Kazan Federal bin sekiz yüzlü yıllarda. Mesela işte Moskova Devlet bin yedi yüzlere dayanıyor aynı şekilde. Ee, Saint Petersburg Üniversitesi de bin yedi yüzlere dayanıyor. Yani çok köklü tarihleri var yani. Mesela Tolstoy, Putin, yani böyle yerlerden mezun oluyorlar. Lenin falan böyle yerlerden mezun oluyor. Yani örnek veriyorum size şu an. İyi isimler, Rusya'nın önde gelen isimleri bu üniversitelerden mezun oluyor ve üniversiteler hala devam ediyor. O yüzden yani kalitesini tarihine de biraz bağlayabilirsiniz. Çok köklü tarihleri var. Uzun zamandır eğitim veriyorlar. Öğretmenleri müthiş. Wikipedia'da öğre-, öğretmenler isimleri çıkıyor. Ünlü öğretmenler var. Tarihi yapılarından zaten hayran kalacaksınız. Fotoğraflarını koyacağım buraya. İnanılmaz üniversite ve ödül bile alan mezunları var arkadaşlar bu üniversitelerin. Mesela Saint Petersburg Üniversitesi'nde de bu ödülü alan insanlar var arkadaşlar bilim adamı olarak. Ve Saint Petersburg Üniversitesi'nde yani nasıl bir eğitim alabilirsiniz? Mesela Saint Petersburg Üniversitesi'nde de aynı diğer üniversitelerde olduğu gibi yani bir eğitim, e, nasıl diyeyim, bir eğitim çizelgesi var. Türkiye'de YÖK'ün verdiği gibi mesela aynı bütün liseler aynı eğitimi görüyorsa, nasıl bütün liselerde aynı kitapçıklar, aynı şeyler varsa aynı şekilde burada da var. Mesela yabancısınız, dil öğreniyorsunuz. Nasıl öğreneceğim? Arkadaşlar yani seviyenize göre. Mesela ne kadar dil öğrenebiliyorsun? Mesela e, Rusçan çok kötü, orta iyi. O zaman sen kötülerle aynı sınıfa girmiyorsun ya da çok kötüyse iyilerle aynı sınıfa girmiyorsun ki güzel bir şekilde dili öğrenesin. Bu da sizin için çok büyük bir avantaj. Petersburg, Saint Petersburg Üniversitesi de bunun için sizin için çok faydalı bir eğitim imkanı sağlayacak. O okulda seçebilirsiniz arkadaşlar. İkinci olarak da bu okulu söyledik. Üçüncü okulumuza geçelim. Arkadaşlar bence, e, diğer üniversitelere kadar kaliteli, yani üçüncü sıraya koysak bile hepsi çok güzel ama ben bu okula ayrı bir, e, nasıl diyeyim, sempatiyle bakıyorum. Bauman Üniversitesi, Moskova Teknik Bauman diye geçiyor. Yani arkadaşlar çok iyi bir üniversite. Biz bu, e, bu üniversiteyle zaten voleybol karşılaşmalarında karşılaşmıştık. Müthiş imkanları var. Yani çok sponsorları var. Çok güzel bir üniversite. Bulunduğu yer çok güzel. Önünde bir göl gibi bir yer var. Küçük fotoğrafları koyacağım zaten aynı şekilde. Müthiş bir üniversite. Zaten ismi de çok güzel yani. Bauman Moskova Teknik diye geçiyor galiba. Tam, e, Türkçesi. Sizin de burada alacağınız eğitim çok kaliteli ve güzel olacak. Buradan da eğitim seçebilirsiniz. Eğitim alma imkanınız var. Ama dediğim gibi fiyatları uçuk. Bu fiyatları zaten en son konuşacağız. Ee, ama buradaki eğitim de diğerlerinden hiçbir fark yok. Müthiş bir okul zaten arkadaşlar. Konumu olsun, kalitesi olsun, öğretmenleri olsun ve yorumları da. Ben okulu biraz araştırdım. Okulun yorumları da çok güzel. Öğrenci yorumları da. O yüzden sizin için çok güzel bir avantaj olabilir arkadaşlar bu üniversitede de okumak. Ve arkadaşlar diğer üniversitemiz de Kazan Federal Üniversitesi. Benim okuduğum üniversite. Ben buraya neden geldim? Moskova ve Petersburg pahalı diye geldim.
Yani Moskova, Petersburg'da okuyabilirdim. Daha güzel üniversiteler var ama çok uçuk fiyatlar arkadaşlar. Yaşam oralarda çok zor. Yani e, ben kendim para kazanıp geldim buraya. Ailem tabii ki de destek oldu ama yani ne kadar asgari ücretle ne kadar okuyabilirsin? Aylık on bin lira, on beş bin lira nasıl harcayabilirsin şu an? Ben e, öğrencilerden duyuyorum Moskova'da okuyan şu an. Abi diyorlar ben çok fazla harcıyorum. on beş bin T L, en az yirmi bin. Ev kiralarsanız zaten bitti. Hani ev kiralama gibi bir imkan oldu mu kırk bin gider cebinizden aylık. Yani bu kadar para vereceksen o paraları biriktir aylık. Git bir iş mekanı aç, araba al, ev al kendine. Yani ben öyle düşünüyorum. Kazan Federal Üniversitesi çok güzel bir üniversite. Ve diğer üniversitelerden ayıran en büyük farkı yaşamınız, yaşam kaliteniz, sakinlik, öğrenci yeri olması, ne kadar Moskova ve Petersburg kadar olmasa da büyük olması, insanları ve şehrin eskiliği, böyle sanat kokması bence benim için çok değerli bunlar. Ve ayrıca da fiyatlar tabii ki de arkadaşlar. Yani e, oraya gidip beş bin dolar veriyorsan, örnek veriyorum, örnek şu an hani fiyat bir şekilde kesinlikle bir fiyat yok. Mesela beş veriyorsan beş bin değil, beş veriyorsan Kazan'da bir veriyorsun. Mesela orada on beş bin harcıyorsan burada beş harcıyorsun. Ama neredeyse aynı eğitimi görüyorsun. Yani bir, bir tane üniversite iki yüzüncü sırada olsun, Kazan Federal üç yüz kırkta mesela, anladınız mı? Yani çok fazla bir fark yok arkadaşlar. Ve burada Tataristan'da olduğu için burası medeniyetler beşiği gibi bir yer yani. Hem Tataristan'ın başkenti hem de Rusya'nın bir şehri arkadaşlar. Çok güzel bir yerde. O yüzden her türlü insan var. Her türlü dili öğrenebilirsiniz ve her türlü her çevreden arkadaş yapabilirsiniz. O yüzden sizin için Kazan Federal Üniversitesi çok yararlı olacak arkadaşlar. Özellikle tıp, işte yazılım mühendisliği, tıp bölümleri, uluslararası ilişkiler, kendi bölümümü de küçümsemiyorum. Bu bölümler arkadaşlar çok güzel size fayda sağlayacaktır gelecekte. Tabii ki de sizin çalışmalarınıza bağlı ama kesinlikle tercih edilebilecek en iyi üniversitelerden biri Rusya'da. Fiyat performansa baktığımızda arkadaşlar. Son olarak söylemek istediğim arkadaşlar, kendiniz tercih yapacaksınız. Tabii ki de kendiniz. Yani ne istiyorsanız o olmak zorunda. Burs kazanırsanız gidersiniz, burslu okursunuz en iyi üniversitede. Kazanırsanız, seçilirseniz. Ama genellikle herkese burs vermiyorlar. Genellikle herkes sizin benim gibi insan olacak ve normal paralı olarak buraya gelmek isteyecek. Arkadaşlar o zaman bence bakın kesinlikle kendi fikrim, ben öyle düşünüyorum. Doğruluğu da bana kalmış. Ama bence yeni geliyorsanız buraya bir hazırlık öğrencisi olarak Kazan'a gidebilirsiniz. Ekaterinburg, Novosibirsk, yani küçük şehirlere gidebilirsiniz bence. Çünkü orada bir alışın, şehri görün, insanları tanıyın, nasıl karakterleri var. Öyle birden e, büyük şehir atlarsanız balinalar kapar gibi düşünüyorum ben.
Yani geçinemeyebilirsiniz arkadaşlar. İlk önce gelin. En azından bir, bir hafta bir görün. Yani ilk önce bir küçük yerlerde bir gezinin. Büyük şehirlerde çok paranız gidecek. Direkt gittiğinizde. Alışa, alışma zamanında bile Kazan'da çok para gidiyor öğrencilerin. Çünkü eve çıkmak isteyen depozito veriyor. İşte komisyon veriyor, ev kirası veriyor toplu olarak. Sonra eve alışveriş yapıyor, kendine alışveriş yapıyor. Etrafı tanırken sürekli taksi kullanıyor. Bunları Moskova'da çarpı beş gibi düşünün yani. Moskova'da. Burada beş harcıyorsan orada on beş yirmi harcıyorsun. bin T L'den bahsediyorum. O yüzden arkadaşlar seçiminizi fiyat performans olarak yapın bence. Çünkü bu, bu zamanda para çok önemli. Kolay kazanılmıyor. Ama ailenizin durumu ultra ise, iyi ise kesinlikle Moskova, Petersburg'u tercih edebilirsiniz. Ya da Kazan'ı tercih edip çok rahat yaşayabilirsiniz. Lüks yaşayabilirsiniz. Ama dediğim gibi fiyat performans olarak bakıp kaliteli zaten. Bütün üniversiteler kaliteli Rusya'da. O yüzden istediğiniz üniversiteler için bu üniversiteleri göz önünde alındırarak benim söylediğim, sizin de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, videoyu beğenmeyi tabii ki de unutmuyoruz arkadaşlar. Ve Rusya'ya gelmek istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Beraber çalışabiliriz. Bunu da buradan size söylüyorum arkadaşlar. Detayları bana yazıp öğrenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.